Süper Lig'in dokuzuncu hafta mücadelesinde ezeli rakipler Galatasaray ve Beşiktaş kozlarını paylaştı. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde oynanan karşılaşma ev sahibi sarı kırmızılı takımın iki birlik üstünlüğüyle sona erdi. Galatasaray'a üç puanı getiren golleri ise Arjantinli yıldız Mauro Icardi kaydetti. yirmi altı ve seksen ikinci dakikalarda sahneye çıkan otuz yaşındaki forvet, bu sezon Süper Lig'deki onuncu golünü attı. Maçın son dakikalarında ise sarı kırmızılı taraftarları üzen bir gelişme yaşandı. Icardi, bir pozisyonda sakatlık geçirdi ve mücadeleyi sekerek tamamladı. Golcü futbolcu, daha sonra ise stadyumu da aynı şekilde sekerek terk etti. Yaşanan bu gelişmeler üzerine Galatasaray, Icardi'nin son durumu hakkında bir açıklama yayınladı. Sarı Kırmızılı Kulüp, Mauro Icardi'nin sağ ayak bileği dış tendon grubu ve destek dokusunda hasar ve kanama tespit edildiğini açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada şöyle denildi. Süper Lig'in dokuzuncu haftasında dün Beşiktaş ile oynanan maçta sağ ayak bileğine aldığı darbe sonrası ağrıları başlayan ve maç sonrası yapılan değerlendirmede peroneal tendon hasarı belirlenen futbolcumuz Mauro Icardi'nin sponsor hastanemiz Medicana'da yapılan M R tetkiklerinde öngörüldüğü gibi sağ ayak bileği peroneal tendonlarında ve tendon üstündeki retinakuler dokuda, ayak bileği dış tendon grubu ve destek dokusu, hasar ve kanama tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine başlanmıştır. Icardi, Bayern Münih maçında oynayabilecek mi? Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü grup maçında Bayern Münih'i konuk edecek. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde oynanacak mücadelede yirmi dört Ekim Salı günü yedi kırk beşte başlayacak. Beşiktaş maçında sakatlanan Mauro Icardi'nin durumunda bir düzelme olmazsa yıldız oyuncu Bayern Münih maçında forma giyemeyecek. Icardi'nin Bayern Münih'e karşı oynaması için iyi bir dinlenme geçirmesi gerektiğini aktaran Saraçoğlu, oyuncunun hızlı bir şekilde iyileşmesi adına istirahate alınması gerekir. Oynama ihtimali de var, bazen vücut kendini hızlı bir şekilde toparlayabilir. Yapılan doğru müdahaleler bu süreci hızlandıracaktır. Oyuncu zaten tam profesyonel ve yeterince antrenmanlı olduğu için istirahat süresi uzatılırsa salı gününe kadar oynama ihtimali artacaktır, dedi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.